E, Hüsnü Bey hatta sanıyorum. İyi akşamlar Hüsnü Bey.
İyi akşamlar.
E, ne diyorsunuz yani ülke içinde e, baş müftünün e, durumu, pozisyonu, yani kuvvetli bir e, dini lider diye e, anlıyoruz biz. Bu meseleyle ilgili siz daha e, belki bir katkı sağlarsınız diye söylüyorum. Yani ço- Sünni çoğunluğun temsilcisi kendisi değil mi? Böyle e, bir de yönetimin e, bu kaot, kaotik ortamda bulunmasından rahatsız ve e, Esad'ın e, yanında yer alıyor. Doğru mu?
Hayır, yanında ya da sağında ya da solunda yer alması belki doğru bir tanım değil.
Değil.
Çünkü sonuçta e, o arkadaşın, o işte din adamının kendi inançları doğrultusunda, kendi bildiği gerçekler çerçevesi içinde e, şu anda ülkede, e, ülkenin çıkarlarına, ulusal bütünlüğüne e, ve coğrafyanın tümüne yönelik bir tehdit olduğu algısı var.
Anladım. Doğru. Doğru.
Ve bu algı doğrultusunda tavır sergiliyor. Nitekim bu tavrı sergilediği için de işte yaklaşık olarak bir, bir buçuk ay önce e, oğlu öldürüldü.
Oğlunun bir görevi var mıydı Hüsnü Bey? Onu ha genç üniversite.
Hayır, hayır, genç bir üniversite çocuğu. Üniversite öğrencisi. Şimdi yani hepimiz kendimizi o pozisyona koyalım.
Doğru.
Yani genç bir oğlunuz var ve e, bu e, militan, e, radikal, ne derseniz deyin, silahlı gruplar tarafından öldürülüyor.
Evet.
Şimdi doğal olarak kafasındaki gerçekler biraz daha pekişmiş oluyor en azından başmüftü açısından.
Hı hı hı. Evet.
Ee, tabii ki e, şimdi işin tabii şey tarafı, Sayın Başbakan e, bu Ahmet Hassun'u çok iyi tanır. Ahmet Hassun Türkiye'ye çok gitti. Türk-Suriye ilişkilerinin çok çok iyi olduğu dönemlerde, yani geçen yıl bu Suriye-Türkiye ilişkilerinde bozuşma e, olmadan önce, yani bir ay önce e, buradaydı.
Evet. Öyle mi? Ha.
E, ve Türkiye'de hem AK Parti ile hem e, Diyanet İşleri Başkanlığı'yla, işte farklı gruplarla, herkesle görüştü. Çünkü çok aydın bir e, insan, çok aydın, kafası çok böyle açık, net e, bir kişi.
Doğru.
Öyle bilinir zaten. Yani yalnız hani benim söylememle değil, uluslararası İslami çevreler içinde bu böyle, böyle bilinir bu Ahmet Hassun.